Efendim, Gazete Balkan T V'den hepinize e, merhaba. E, programımıza başlamadan önce e, bin dokuz yüz doksan beş yılına ait Almanya'da e, yaşadığım kısa bir e, anekdotu aktarmak istiyorum size. E, o zamanlar e, işte Commerzbank'ta, yani Almanların e, en büyük bankalarından biri, e, hesap açtırmak istemiştim. E, şubeye gidip de oradan hesap açtıramıyorsunuz. E, gittiğim şube beni Düsseldorf'ta e, işte bir merkeze yönlendirdi. Randevu aldı ve randevu işte hangi günse e, gittim. E, beni bir odaya aldılar. E, işte bir hanımefendi e, geldi, banka e, yetkilisi. E, tanıştık. İşte şura bura e, konuşurken Commerzbank Yönetim Kurulu'nda, yani Almanya'nın o en büyük bankalarından biri olan Commerzbank Yönetim Kurulu'nda, e, soyadını şu anda hatırla, hatırlayamıyorum ama e, Mehmet Bey diye e, bir e, Türk'ün yönetim kurulu üyesi olduğunu söyledi. Ve bana dedi ki e, işte bir süre sonra e, Mehmet Bey, siz dedi Mehmet Bey'le gurur duyuyor musunuz? E, şimdi tabii Almanlar e, oldukça milliyetçi bir e, millet. E, şeyi, onları da incitmek, e, yani gurur duyuyorum falan diye onları da incitmemek için e, şu anda diplomatik bir cevapla geçiştirdiğimi e, hatırlıyorum. bin dokuz yüz doksan beş. Yani oradaki e, Türk Mehmet Bey, Türk Mehmet Bey e, profesyonel bir e, Türk. Yani e, Almanya'da yaşayan e, Türk profesyonellerinden birisi. Şimdi tabii bu anekdottan sonra Romanya'ya gelirsek, Romanya'da da varlıklarıyla e, gurur duyduğumuz e, Türk profesyoneller var. Yani profesyonel ne demek? İşte kendi işini değil e, ya da ailesi, aile işini değil, annesinin, babasının, kardeşinin, e, ablasının e, ortağı olduğu bir şirketi değil, milyonlarca euroluk, yüz milyonlarca euroluk e, yapılmış yatırımları e, yöneten e, kişiler. Yani maaşlı, para karşılığı yöneten kişiler. Ve e, işte buna meslek hayatında da e, profesyonel kişiler deniyor bu tip kişilere. Ha, Romanya'ya bu açıdan baktığımız zaman e, şu anda bizim tespitlerimize e, göre Romanya'da yirmi civarında bu anlamda Türk profesyonelleri var. Her birisiyle e, Türkiye olarak e, gurur duyduğumuz, gurur duyacağımız, gurur duymaya devam edeceğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği e, uluslararası e, arenalarda e, şirket yöneten profesyonellerimiz var. Tabii bu tip olumlu şeyleri bir basın yayın organı olarak, bir basın yayın organı olarak kendi kamuoyumuza da tanıtmak gerekiyor. Yani kendi yetişen gençlerimize bir rol model olarak bu profesyonellerimizi takdir etmek gerekiyor. Mesela geçenlerde bir Roman gazetesinde e, okudum ve e, kendi Gazete Balkan okurlarına da aktarmıştım. Burada bir e, Türk profesyonelimiz e, Roman gazetesinin e, gazetecisinin sorularını cevaplandırırken diyor ki ben Amerika ya da İngiltere'de okumak istemiştim ama diyor param yoktu, gidemedim diyor. Evet, oradan böyle diyen bir e, gencimiz bugün e, Romanya'nın en büyük e, kurumlarından birini e, yöneten bir e, profesyonelimiz. E, buradan hareketle Gazete Balkan Romanya'da hep e, ilkleri gerçekleştirdi. Pek çok e, ilki yaptı. E, buradan hareketle biz e, Romanya'da da e, Romanya'daki Türk profesyonellerimiz, yani Türk e, bir diğer ifadeyle Türk C E O'ları e, en azından kendi tarihi kayıtlarımıza e, not olarak düşmek adına e, böyle bir e, çalışmaya e, başladık. E, bunu sizlere duyurmak istedim. E, bu arada efendim yirmi beş Nisan e, iki bin yirmi bir tarihine geldiğimiz zaman e, Romanya'da Gazete Balkan on altıncı yayın yılını da doldurmuş olacak. E, bu ülkede on altı yıldır e, günlük yayın yapan e, ilk yabancı e, gazeteyiz. E, bu vesileyle bunu da tekrarlamış olalım. Biz her yıl e, gazetemizin e, Romanya'daki yıl dönümünü e, öyle veya böyle e, kutladık. E, sizlerle birlikte, okurlarımızla birlikte e, kutladık. Ama bu sene e, bu küresel salgından dolayı geçen yıl olduğu gibi bu sene de böyle bir şans en azından şu an için gözükmüyor. Ama biz yirmi Kasım'da Romanya'daki başarılı Türk firmaları ödül törenini nasıl e, canlı yayınla e, kutlamış isek, e, Romanya'daki başarılı olmuş e, firmalarımızın ödüllerini canlı yayınla e, teşhirini gerçekleştirmiş, bilahare de kendilerine vermiş isek, bu yirmi beş Nisan'daki yıl dönümümüz içinde yine YouTube'daki Gazete Balkan T V e, Üzerinde canlı olarak bu yayını gerçekleştireceğiz. O canlı yayında da bu hacimde yine böyle bir e, kataloğumuz olacak. Bu katalogda Romanya'daki başarılı e, olmuş, Romanya'da her Türk toplumunun e, onuru haline gelmiş, yüzünü ağartan Türk profesyonellerini, Türk C E O'larını da ayrıntılı olarak bu tanıttığımız kataloğu da e, gazetemizin on altıncı yıl dönümünde yetiştirmiş e, olacağız. E, bu bilgilerle programımıza son veriyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.